Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TFF 1. Lig 13. hafta puan durumuna 2025-2026 sezonu için bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız TFF 1. Lig puan durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmeyiyseniz biz de sizlere detaylı tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Bodrum Futbol Kulübü 13. maçlar sonucunda 27 puanla lider. 2. Pendikspor 26 puanda, 3. Amedspor 26 puan, 4. Erokspor'un 25 puanı var. 5. Çorum Futbol Kulübü de aynı puanda, 6. Erzurumspor 23, 7. Vanspor 20 puanda, 8. Bandırma'nın da 20 puanı bulunuyor. 9. Iğdır, 10. Serik Belediyespor'un da 19 puanı bulunuyor. 16. Sarıyer 11 puanda, 17. Ümraniyespor'un da 11 puanı var. 18. Manisa Futbol Kulübü 10 puanda, 19. Hatayspor'un 4, 20. Son sırada bulunan Adana Demirspor'un eksi 17 puanı bulunmakta. 13. haftanın toplu sonuçlarına bakalım. Çorum Futbol Kulübü 3, Iğdır Futbol Kulübü 1, Pendikspor 3, Ümraniyespor 0, Adana Demirspor 2, Keçiörengücü 7, Erzurumspor 1, Erokspor 1, Amedspor 2, Hatayspor 1, Sakaryaspor 2, Serikspor 3, Sivasspor 3, Manisa Futbol Kulübü 2, Bandırmaspor 1, Boluspor 0, Bodrum Futbol Kulübü 5, İstanbulspor 0, Sarıyer 2, Vanspor 1. 14. haftanın fikstürüne baktığımızda Manisa Futbol Kulübü ve Adana Demirspor karşı karşıya gelecek. Haftanın başlangıç maçı da bu olacak. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte TFF 1. Lig'in 13. hafta puan durumuna 2025-2026 sezonu için beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.